Burada da inşaat çalışması var. Böyle devam ediyor. Bu Kömürhan Köprüsü'ne doğru gelirken orada virajlı yollar var Elazığ'a doğru. Sucuk çok şey yaptı. O virajlı yollardan kurtulmak için buradan Elazığ'a tünel yapıyorlarmış. O bayağı yolu kısaltacakmış. Oraya geziyorum, buraya geziyorum, konserlerden atlıyorum, uçakla kalkıyorum, araba sürüyorum, dünya gezmeye çalışıyorum, her şeyi yapıyorum, yanlıyorum, bir şeyler yapıyorum, bir sürü bir şey yapıyorum ama bunların devamının gelmesi için, destek için abone olmayı unutmayın. Kömürhan Köprüsü, Harput'a bakar, oy oy oy. Bak Kömürhan Köprüsü, Harput orada. Şu an tam biz bunun üzerindeyiz. Harika bir an. Bunu siz izleyicilerimizle paylaştığımız için o kadar mutluyuz ki Kemal Tuğrul Sümer ekibi olarak hiçbir masraftan kaçınmadık ve sizin için Kömürhan Köprüsü'ne gelip dalga geçtiğimin hepimiz farkındayız değil mi? Umarım farkındayızdır. Üzerinden Harput'a baktık ama gerçekten de Harput'a bakmıyor çünkü Harput şu tarafta kalıyor. Belki bildikleri başka bir şey vardır. Biz yolumuza devam ediyoruz. Tüm samimiyeti... Konuşamadım. Köprünün altından geçerken bir dilek dileyin. Yazın Nordkap. Hay bak. Ağrı Dağı'na bakıp bir çay içelim dedik de.
Abi sen mitçi misin nesin? Hiçbir şeyin çıkmadı burada ya.
Ha? Nasıl hiçbir şey?
Ne adın çıktı ne soyadın çıktı.
Niye çıkmadı ya?
Bilmiyorum ki. <laughs> Tamam, devam edelim.
Kolay gelsin.
Devam edelim.
Sağ olsun. İyi günler.
Böyle bir nesiniz? Turistiz. Ne yapıyoruz? Geziyoruz. Doğu Beyazıt'a doğru gideceğiz falan bilmem ne. Abi diyor, mitçi misin nesin? Sen hiçbir şey çıkmadı al abi git diyor. Adam da şaşırdı ama ben de şaşırdım. Halbuki hiç öyle bir durumumuz yok. Bu Türkiye, aha vallahi Elazığ Belediyesi de yeşil oldu.
Vallahi.
Yemin ediyorum bak ışıklar var. Elazığ Belediyesi de kırmızı oluyor, yeşil oluyor. Bu var ya, bu medeniyetin beşiği. Neyimiz eksikti ülkede? Yeşil olan belediye yazıları. Onu da yapmış olduk. Güzel. Yine de güzelliktir tabii canım. Negatif eleştirmiyorum. Sadece bana saçma geldi, onu belirtiyorum yani. Neye hizmet ederse etsin Harput denen yer tarihi bir yerdir. Harput burası sit alanıdır vesairedir. Burada tarihi bir kale var, evler var, bilmem ne, UNESCO bilmem nesi, bilmem kaçıncı yüzyıl.
UNESCO yolunda UNESCO'ya başvuruyorlar.
Ya buraya yeni bina yapmışlar. Ya ben yeni bina yapmak görmek istesem aşağıda Elazığ'da görürüm.
Külliye.
Ya buraya bu binayı yapacaksın da burada Ulu Cami var, bilmem kaç beri duruyor. Tarihi eser. Bunun niye böyle bir şey yapıyorsun? Buraya ağaç dik. Bu Harput böyle kalsın tarihi bir şey olarak. Ya ne gerek var ya? Git aşağı yap külliyeni. Ne gerek var? Memleketin külliyesi mi eksik ya? Şurada Harput Kalesi var. Ne güzel. Oraları restore et. Oralara bilmem ne yap. Gelmiş şuraya kale şey yapıyor. Harput'un ne külliye ne bir şey külliye.
Ha, Diyanet Külliyesi.
Ne ya? Diyanet çok lazım. Bize en çok lazım olan şey Diyanet Külliyesi. Bak ne güzel kale. Harput Kalesi. Bunu Burada böyle şeyler, tarihi eserler bilmem ne. Hadi şunları zamanında yapmışlar falan. Ama burayı bozma, git oraya ya yapma kardeşim bu külliyeyi buraya. Git aşağı yap. Burası zaten yokuş. Çıkamazlar buralara kadar insanlar. Git aşağı merkeze yap külliyeyi, otursunlar. Burayı böyle bir kültür turizmi merkezi haline getir. Olay böyle. Turizmden para böyle kazanılıyor. Bizim paraya ihtiyacımız var. Bizim külliyeye ihtiyacımız yok memleket olarak. Çok kızıyorum. Geldik de kale kapalı olabilir bu arada. Ben daha önce gezdim bu arada. Harput Kalesi'ni gezdim. Onun videosu var. Bir daha çekmeyeceğim. Milattan önce 8. yüzyılda başladığı anlaşılmaktaymış. Biraz okudum. Eğer ilgiliyseniz tabii ki de Google'a Harput Kalesi yazıp inceleyebilirsiniz. Okuyabilirsiniz. Bilgiyi benden almayın. Kendiniz araştırın. Mümkünse kendiniz gelin gezin buraları. Önemli. En son geldiğimde şurada Ayşe Fatma'yı seviyor gibi. <laughs> Ayşe Fatma'yı seviyor da çok lezbiyen bir ilişkiyi duvarlara kazımışlar. Öyle değil yani, o tarz bir şeyler yazıyordu. Ben çok kızmıştım. Buranın videosu var. Eski videoyu da izlemek isterseniz bakabilirsiniz. Kanalda mevcut. Çiftleşen fil görseli var. Ne demekmiş o?
İşte fille aslan şeyi varmış. Burada aslan şeyi gözüküyor ama ya bunun yanında da harç izi var yani.
Fille aslan mı çiftleşiyormuş? Filin şeyi gözükmüyor mu?
<laughs> Şu sanki hani gibi, miş gibi.
Ha öyle. Ya bir de restorasyonda çok şey değiliz de. İşte çiftleşen neymiş lan gerçekten de. İkinci girişte yukarı burcu aslan ve fil kabartmaları ile. Demek ki gerçekten fille bir aslanın bir çiftleşmesi olabilir. Yani Urartularda ya da milattan önce 8. yüzyılda fille aslanın çiftleşmesi bereket anlamına, güvenlik anlamına gelebilir.
Ha bak şurada yukarıda sanki o orijinal.
Kaleler el değiştirir, işgal edilir. İşte Osmanlı ele geçirir, oradan önce başkası ele geçirir. Öyle öyle gider. Kazı çalışmaları ben en son geldiğimde devam etmiyordu tabii. Kazı çalışmaları gördüğümüz gibi şu anda da sanırım devam etmiyor. Bu kazı çalışmaları mevzusu sıkıntı tabii. İyi arkeolog bulmak lazım. Para lazım, arkeologlar lazım. Yaptığımız şeyler oluyor. Mesela Göbekli Tepe. Ben zamanında gezdim. Videosu var. Bakabilirsiniz. <laughs> Hepsinin videosu var. Gittiğimde kazı çalışmaları durmuştu. Sonra devam edecekti. Şu an çok popüler oldu ama mesela o bir çalışma sayesinde olan bir şey. Yani arkeoloji önemli. Çalışmak lazım. Arkeolog yetiştirmek lazım. Bu konularda tabii Türkiye nasıl bilmiyorum ama bu gezdiğim her yerde tabii arkeoloji çalışmasının başında olanlar işte Alman, İngiliz falan genelde. Demek ki bizde çok şey yok, çok ileri gidememişiz bu konularda ama bilmiyorum. Olur, gele zamanla olur. Biraz üstüne varmak lazım diye düşünüyorum. Çünkü bunlar kültür mirasıdır. Satılan turizm sadece şey değildir. Deniz kıyısında Ruslar geldi, işte denize girdiler falan. Okey, güzel gelir kaynağı ama kültür turizmi çok önemli. Ben geziyorum zamanla başka şehirlere, ülkelere gitme fırsatı buluyorum falan filan. Gidiyorsun, bakıyorsun, tamam o da güzel. Bizde de var. Bizde çok var. Bunları bütün dünyaya pazarlamamız lazım bizim.
Ona üzülüyorum ben. Güzel bir manzara var önümüzde. Dağlar, karlı dağlar falan. Ama tabii gözümüzün gördüğünü kameraya yansıtamıyoruz elimizdeki dandik şeyle. Ama güzel yani. Siz buranın çok güzel olduğunu hayal edin. Şöyle gözünüzü kapatın, hayal edin. Çok güzel burası. Karlı dağlar, aşağıda Elazığ. Kaledeyiz. Keyifli. Burası da Ulu Cami. Eğri minareli. Buranın da videosu var. İçine girdim, gezdim. Ona da bakın. Bunlar önemli. Dediğim gibi bu bir gezi programı değil. Burada şeye gitmedim ben. Arap Baba varmış. Ceset naaşı, artık naaşı diyeyim daha doğru olur. Ceset biraz daha sert bir kelime bu tarz şeyler için. 700 yıldır çürümemiş. Bakacağız gidip Arap Baba'ya. Burada tabii bir yandan da bir köy de var yani. Buradaki köy evlerini şöyle bak, şu eski eve yani hani eski sistemde, tamam mı?
Bak mesela şu güzel bir çalışma.
Burayı böyle eski sisteme göre böyle bir restore edeceksin. Buraya küçük dükkanını bilmem nesini ıvırını zıvırını açacaksın. Burayı böyle güzel fotoğraflandıracaksın, videolandıracaksın, çağıracaksın, edeceksin, böyle bütün dünyaya pazarlayacaksın. Bütün dünya diyecek ki Türkiye'de Elazığ diye bir yer var. Orada Harput var, oraya gidip zaman geçirmeliyiz. Potansiyel var. Bazen böyle eleştiri yapıyorum ama bunu kötü niyetimden değil. Elimizdeki malı iyi kullanmıyoruz, ona üzülüyorum. Yani size de elimden geldiği kadar buraları gösterip heveslendirmek de istiyorum tabii. Türkiye'nin birçok yerini beraber gezdik. Türkiye olduğu zaman çok izlemiyorsunuz ama gelin görün yani buraları, değerlensin ya da bu valilik de bir şey yapsın. Ona üzülüyorum ben. Allah gecinden versin ama mezarlığın yeri iyi kardeş. Ferah, etrafa bakıyor, dağlar taşlar arasında böyle. Evet, bakın jeep.
Hayır.
Aa, ne kadar da büyük offroad yaptı. Süspansiyonları harika iyi. Bakın gördüğünüz gibi şu an toprak yolda hiç zorlanmadan ilerliyoruz.
Umarım şaka yaptığımın, dalga geçtiğimin herkes farkındadır.
Böyle böyle şey yapıyorlar ya. İnceliyorlar böyle. Jeep inceledik. Nasıl? Toprak yola girdik. Kar da vardı biraz, çok iyi gitti. Ulan bu adam bunu mu, buna mı yapıyor bunu? Ne var bunda? Evet, şu an Jeep'imizin içinde kaptanımız Emre bizi gezdiriyor. Ne düşünüyorsun Emre şu an araba hakkında?
İnanılmaz başarılı. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
İnan çok iyi gidiyor.
Yani adamlar yapmış.
Adamlar yapmış. Bir de o var değil mi? Adamlar yapmış abi. Evet, Arap Baba türbesine de baktık. Siz internete yazın bakın. Şimdi ben şey yapmayayım. Anlatayım, benden dinlemek ister misiniz mevzu? Öncelikle zaten şöyle. Hayatı hakkında kesin bir bilgi yoktur. Ancak efsanevi bilgilere dayalı söylentiler mevcuttur. Bu bilgiler ışığında onun 1200'lü yıllarda yaşadığı tahmin edilmektedir. Ancak mevcut türbe binasının yapılış tarihi ise kitabeye göre 1276 yılını gösterir. Burası Selçuklu döneminde yapılan bir mahalle mescididir. Arap Baba'nın naaşı bu mescidin Naaşı bu mescidin ölü konulan yerinde bulunduğundan buraya halk Arap Baba Türbesi demiştir. Yine kitabeye göre bu mescidi yapan zatın ismi de Yusuf bin Arabi Şah'tır. Halk arasında Arap Baba hakkında anlatılan en yaygın efsanelerden biri şöyle. Harput'ta meydana gelen bir kuraklık sonucunda halk yağmur duasına çıkıyor. Okumaktan sıkıldım. Diyor ki işte son şey yağmur yağsın falan olmuyor. Yok işte bir ölünün başının atılması gerekiyormuş suya. Atılıyor. Sonra yağmur bu sefer de bitmiyor. Çok yağıyor. Bunun bitmesi için ölünün başını tekrar alıp ölüye dikiyorlar. Sonra da bu Arap babaymış, işte bu o adammış gibi bir şey, Allah'ın sevgili kulu olduğu düşünülerek de çürümeyen ceset günümüze kadar aynı yerde bir sanduka içinde saklanmış bunlardan dolayı. Arap babanın cesedi bugün bile çürümeden aynı yerde saklanmakta. Daha önce ziyarete gelenler bu çürümeyen cesedi görürlermiş. İnternette yazdığınızda görüyorsunuz. Çürümüş aslında bence. Bugün de cesedin görülmesi uygun görülmediğinden üstünü kapamışlar falan filan. Belki de adamın toprağa gömülmesi lazım. Huzura öyle erecek. Toprağa gömülmediği için çürümedi adam. Belki. Tabii böyle hikayeler var. Bunlar dini inançlarla ilgili konu olduğu için çok fazla yorum yapmamakla birlikte Arap Baba Türbesi'ni de görmüş olduk. Yani gezi rehberi de olmadığımız için böyle işte Bingöl'de gezilecek her yeri tabii ki de gezmeyeceğiz. Hatta içinden geçip gidebiliriz. Muş için keza öyle. Çünkü benim görevim Ağrı Dağı'na bakarak çay içmek olduğu için gidiyorum. Yolda olmayı seviyorum ben. Güzel yani eminim vardır. Siz yorumlara tabii yazın mesela Bingöl'de şuraya gitmek iyi olur. Muş'ta şuraya gitseydiniz gitmek iyi olur yazın. Gitseydiniz yazmayın. Alınıyorum o zaman. Onlar aklımızda bulunur. Yorumları okuyan diğer insanlar da görür. Öyle güzel güzel bilgi paylaşmış oluruz. Biz sonuçta bir paylaşım kanalıyız değil mi? Paylaşım istemeyen Beyaz Şov'a gitsin şeklinde.
Yollar güzel. Dağlar var sağda. Dağlar dağlar. Karlı dağlar. Bir şey gibi, bir duvak gibi dağların tepesinde karlar. Belki de beyaz bir etek gibi dizlerinin üstündeydi. Biz doğuya doğru ilerlerken Keban Barajı solumuzda. Ah! Nasıl? Böyle bir şiir. Bundan sonra böyle hareketler falan yapacağım. Çünkü Bitlis yolunda giden iki şişmanı başka bir şekilde eğlenceli hale getirebileceğimi zannetmiyorum. Daha doğusuna gittim tabii. Kars'a Ermenistan sınırına kadar gittim. Güneyde Batman'a kadar gittim. Orayla o güneyle o kuzeyle bu güney arasında burada Elazığ'dan doğuya geçmemiştim. Şimdi ilk defa oraya geçiyorum. Türkiye'de de ayak bastığım il sayısı işte 78'e mi çıkıyor? Öyle bir şey oluyor. Bakarız onu. Hep anlatırım ben size sonra şey olunca. Yollar. Evet, karlı dağlara biraz daha yaklaştık. Rakımımız 1530 metrede. Doğu Anadolu, ya Doğu Anadolu göremedim işte. Burası Antalya'da bir ova gibi dağların arasında falan derken Bingöl'e yaklaştıkça taş, o taşı gördün sen. Taşı. Doğu Anadolu taş.
Gördüm.
Ben bunu ilk Diyarbakır'a doğru giderken bir yerde gördüğümde çok şaşırmıştım. Ve bakıyorsun uzaktan toprak gibi, kum gibi bir şey gibi taş. Böyle gözünü alabildiğine böyle küçük küçük büyük büyük taşlar şuraya doğru hep taş yani şeyde. Bingöl'e 30 kilometremiz kaldı. Size yolu izletmedim. İyi mi yaptım, kötü mü yaptım bilmiyorum. Ben kendim anlakladım biraz etrafı. Bingöl'deyiz. Bingöl'e gelene kadar bir sürü güzel manzara falan var. Hiçbirini çekmedim çünkü çok çişim var ve bir tane benzinlik yok. Nereye gidiyoruz?
Valla şey oradan gösteriyor da ondan bir şöyle bir Muş'a.
Diyarbakır'a. Muş diyor. Sen Muş'a, ben çişim var ya hep ondan oluyor.
Dur ben şuradan seni Opet'e götüreceğim. Hazır şey oldu.
Benzin de alalım. Her şeyi alalım.
Benzin de alalım. Şuradan kavşaktan geçerim ben sana.
Ana yol mu? Sen buna inan. Bu
Ben sana dedim. Bir bak <laughs> yok.
yok, ben anlatacağım.
Ne lan? O ne trafik?
Trafik Bingöl'de çişim var, trafiğe takıldık. Vay amına koyayım ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Puh! Evet, çişimi yaptım. Çişimi yaptım. Çok daha mutluyum. Son yarım saattir çişimi tutuyorum. Bingöl'ün içinden geçti gittik. Bingöl'ün içi de Türkiye'nin herhangi bir şehri gibi. Bunu çok anlattım size. Türkiye'de şehirlere özel dokular maalesef yok. Hani şöyle bir şey duydum sizden, siz söylediniz ama Safranbolu evleri var falan. Öyle değil. O değil bahsettiğim şey. Evet, Safranbolu evleri var ama işte Safranbolu evlerinin işte gezmeye, ziyarete gidiyoruz ama sonra Bingöl evleri de olması lazım. Hani var normalde ama biz hep aynı Apartmanları yapıyoruz ya her yere. TOKİ yapıyoruz, normal apartmanlar yapıyoruz. Pek değeri yok. Ondan bahsediyorum. Bizim Türkiye'de her şehrimiz aynı.
Bak bak şu manzarayı mesela her şehirde görebilirsin bak.
Görebilirsin. Şurası işte, şu şöyle bina orada. Ne oldu? Düz bina. Yani bir özel olması lazım.
<laughs> Rengarenk.
Hani bütün derdimiz bitti, bu mu kaldı? Hayır, o manada değil. Ben o yüzden söylüyorum. Diyorum ki ya bu da her sikimi açıklamak zorundayız ya YouTube'da. Nefret ediyorum ama herkes her boku yanlış anlıyor. Kardeşim Türkiye'de şehir dokusu yok. Bu kadar. Tarihi Murat Köprüsü varmış ama gece olduğu için göremeyeceğiz onu artık. Yapacak bir şey yok. Murat Nehri üzerinde. Oradan Muş'a ineceğiz. Oradan şöyle Bitlis, Tatvan, Ahlat, şöyle göl kenarından böyle Erciş gidebilirsek Doğu Beyazıt'a kadar yarın ulaşacağız. Her ilin girişinde tabii ki güvenlik önlemi olarak GBT'mize garanti bakılıyor. Bugün kaç kere baktırdık GBT'mize? Melih Gökçek hiç bize böyle yeşil şeyler yapmadı burada. Aşağı doğru.
Laleler falan aşk.
La, ne kadar güzel. Arkayı bir görseydiniz çekemedim. Böyle bir şey gibi böyle ne derler ona? Warp mu derler? Nedir onun adı?
Ha.
Böyle akıyormuş gibi, ışık hızına geçmişiz gibi bir havası var. Gidebilsek öyle olurdu. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu an Muş'tan doğru yola çıktık. Bitlis Tatvan'a doğru gidiyoruz. Biraz sisli. Bu sisin böyle olması beni endişelendirse de şey olarak Ağrı'yı görebilecek miyiz? Çay içeceğiz ya. Oraya gittiğimizde tabii biraz değişecek hava. İster istemez. Onun dışında da gün aydınlanacak falan ama en sevdiğim havalar puslu havalar benim.
Doğru.
Avıma yaklaşmam için çok fayda sağlayan havalar. Kurt puslu havayı sever. Biz Tatvan, Ahlat, Adilcevaz, oradan Erciş yapıp buradan Muradiye, Çaldıran, Doğu Beyazıt yapacaktık. Ama bugün bana gelen bir uyarıyla birlikte hala şu bölge şu yani Çaldıran Doğu Beyazıt yolu hala sıkıntılı olduğu için terör eylemlerinden dolayı güvenlik güçlerimiz temizliyormuş ancak bu bölgeden şimdilik sen gitme de şuradan sen dediler Patnos Ağrı git istersen Tuğrul dediler. Biz de iki sivil insan olarak bunu riske almayıp buradan Ahlat, Adilcevaz yapıp şu bölgeden Kömürlü'den Süphan Dağı'nın şurasından Patnos pardon hayır öyle de yapmayacağız biz. Ahlat'tan Malazgirt yok Patnos yapacağız. Yok öyle yapacakmışız. Malazgirt'e ne ara gideceğiz dedik ya. Malazgirt'e gitmeyeceğiz.
Ahlat'a gidersek Malazgirt'e geçiyoruz galiba.
Yok tam böyle şey. Arada ama arada bir tane Süphan Dağı'nın eteklerinden bir yol var. Oradan gitmeyelim. <laughs> Bence oradan gitmeyelim. Patnos, Tutak, Hamur, Ağrı, Doğu Beyazıt yapacağız şu an. Yani şöyleydik, şöyle olduk gibi görünüyor. Şu an yola doğru çıktık.
Gidiyoruz, çay içeceğiz. Şurada belki ileride bir tane daha görürsem gösteririm. Şu an Muş'tayız. Şeyler var. Kapalı otobüs durakları var. Ne kadar güzel değil mi? Çünkü soğuk mesela. Bugün -11, -13 esiyor olabilir. İnsanlar otobüsü sıcakta beklesin diye. Bunlar güzel örnekler. Harika. Çok hoş. Ya bunu siz kapısını elektrikli yapmışlar, bunu kapısını otomatik. Ulan hava -11 derece. Belki oluyor -25 derece. Kar, buz, kıyamet. O kapı nasıl dayansın? Kapıların hepsi bozulmuş, açık duruyor. Otomatik olarak kapalı şey de işe yaramıyor. Ne derler? Kapalı otobüs durağı da işe yaramıyor. Şu normal bir kapı yap şöyle. Hem daha ucuz olur. Hem de işini görür. Bence muhtemelen işte Emre'ye de konuştuk az önce. İşte ihalede şunu işte 7 lira daha fazla yaparız. Oradan da şu kadar kazanırız buradan diye iyi niyetli bir şey yaparken kötüye geçmiş olabilir. Ya da işte şov olsun diyor olabilir ama işlevsiz. Yani bir şeyin elektrikli otomatik oluyor olması onun iyi olduğu anlamına gelmiyor. Uygulama güzel ama pratikte işe yaramamış. Üzücü. Yani -20 derecede elektrikli kapı çok mantıklı değil bence de yani.
Yani.
Ama ne güzel düşünülmüş ama işte olmamış. Tam bir Türkiye gerçeği. Yani güzel düşünülmüş ama kesin orada bir şey olmuş, o olmamış. O sormamışlar.
Hep uygulamada sıkıntı var.
Uygulamada sıkıntı var. Düşünce güzel. Kemal sen de hiçbir şeyden mutlu olmuyorsun. Ulan o kapalı otobüs durağı yapmışsın.
Çalışmıyorsa hiçbir işe yaramıyor yani.
Çalışmıyorsa bunda işe yaramıyordur yani. Bunun şeyi yok ki bu. Bu başka bir durum yani. Adam koymuş oraya. Ya kapısı açık. Bozulmuş bu. Normal kapı yapsan anam babam <laughs> ne güzel çalışacak. Böyle bir şey olabilir mi? Neyse gidiyoruz Tatvan'a, yollar güzel. O kadar iyi gezginleriz ki mesela şu an sol taraf Tatvan, sağ taraf Bitlis. 5 minare falan aşağıda. Biz gidiyor muyuz? Hayır, çünkü biz <laughs> çay içeceğiz.
Çay içeceğiz.
Ve böyle gezginleriz biz. Bizim de gezme biçimimiz bu. Bunu anlatamıyorum. Ben böyle geziyorum ya. Sen şeyi biliyor musun?
Gitmek istediğin yere gidiyorsun.
Evet, ben mesela şeye gitmeyi çok istiyordum. Pompeo.
Şey, Pompei, şey Yanardağ.
Pompei. Aynen, Pompei'nin oraya gezeceğim, gezeceğim.
Evet.
Yıllarca Pompei'yi gezeceğim, Pompei'yi gezeceğim. Böyle önemli benim için falan filan. Abi ben böyle İtalya'da gidiyorum motosikletin üzerinde.
Hı.
İşte Pompei diye bir şey yazdı lan. Pompei neydi amına koyayım ya? Neydi lan Pompei falan derken ben zaten Napoli'ye kadar gittim.
Geçtim.
Sonra ben onu unuttum. Bir belgesel izliyorum bir gün Pompei falan böyle. Ulan dedim burası çok acayip be, buraya gitmek lazım lan falan dedim. Bir baktım ha siktir o Pompei dedim, bu Pompei yanımdan geçip gitmişiz lan.
Haritadan bir baktım.
O yüzden bir daha gideceğim. Yani bence mantıklı.
Mesela. Bahane işte, güzel.
Ya tabii ki de sislerin içinden Tatvan'a doğru yola devam ediyoruz.
Hani yani bir sormak istiyoruz ne taraftan gidelim, hangi rota güvenlidir değildir diye. Bizi kimse çevirmedi. Dünden beri herkes her yerde çeviriyor. Şimdi hiç kimse çevirmedi abi. Böyle ilginç bir durum var. Burada da şimdi garnizon var, buraya soralım falan diye geyik yaptık. Ben bundan birkaç yıl önce Türkiye'nin en kuzeyinden en güneyine otostop çekerek indim. Aslında tam inmedim. Yani indim de o arada bir okul projesiydi. Bize okulda dediler ki belgesel çekin. Ben de dedim ki olur. Böyle bir proje yaptık grup arkadaşlarıyla. Bir de bu projeden ben C aldım biliyor musunuz? Mesela şeyi çeken vardı. Biri şey çekmiş, sushici çekmiş. Biri Aspava çekmiş. Gidip Aspava'yı anlatıyor, sushi anlatıyor. B almış. Ben 2000 bilmem kaç 3000 kilometre yol yapmışım. Suriye'ye girmeye çalışmışım ben. Hikayenin o kısmına geleceğim birazdan. Bana C verdiler abi. Niye çekim planı yok? Ama hangi çekiminin planından bahsediyorsun?
Otostopla gidiyorum zaten.
Otostopla ışık planı var orada. Şimdi ben yönetmen ve yapımcıydım. Işık planı. Şimdi ben orayı boş bırakıyorum. Sen hangi ışığının planından bahsediyorsun ya?
Yani arabanın orta ışığını falan çizecek.
Allah Allah, ışık planı, çekim planı. Lan manyak mısınız oğlum? Bu eğitimciler de garip ha. Neyse, bazısı izliyor mu bilmiyorum ama izliyorsanız da böyle yani, bilin kendiniz ama. Neyse, ışık planı yokmuş, bilmem ne yokmuş. Aspava B alıyor. Niye ışık planı var çünkü. Gitmiş böyle oturuyor, Aspava'da bu var şu var diye anlatıyor Aspava belgeseli. Ben gitmişim orada kamyoncularla röportaj yapmışım bilmem mezar sur. Neyse, Türkiye'nin en güneyine ineceğiz. Yayladağ diye bir ilçesine gittik Hatay'ın. Giderken zaten karşıdan sürekli göç geliyor. Biz aşağı doğru gidiyoruz. Suriye olaylarının yeni karışmaya başladığı dönemler. Çatışmalar falan var. Neyse ben garnizona uğradım. Pardon, jandarmaya uğradım önce. Jandarma dedi ki oraya asker artık piyade indi dedi. Bizden ilgili değil. Piyadeler dedi o bölgeye bakıyor dedi. Ben de sonra garnizona gittim. Garnizona gittim. Orada bir tane astsubay bir tane bordo tempranın içinde Arapça radyo dinliyor bir yandan, tamam mı? Oturuyor, sigara içiyor falan. Yayladağ'ın karşısında da Suriye'nin bir ilçesi var. Orada arada sırada böyle bir şakakak şakakak sesler geliyor karşıdan ama o yani Yayladağ'da hayat normal. Karşıda böyle çıkık çık şakakak. Yani o keleşin sesi vardır ya, onlar var, çatışma var hafif. İyiyiz, biz iyiyiz, biz Türkiye'deyiz, bir sorun yok. Garnizon komutanına gittim, dedim ki ben dedim böyle böyle dedim aşağı ineceğim dedim şeye kadar. Oraya dedi seni sokmazlar dedi. Yanımda da ekip arkadaşlarım var. Biz o zaman DSLR'larla video çekiyoruz. İstiyorum ki oraya gideyim, böyle fotoğraf makinesi elimdeymiş gibi görsün. Asker bir şey demesin. Beni asker durdursun, buradan aşağı gidemezsin desin. Ben onun görüntüsünü alayım, belgeselim öyle bitsin. Abi bir şey yoktu, şöyle yoktu falan filan derken bizim bebeler zaten tırstı anasını satayım. Tırsaklar, gitmeyelim, ne olur gitmeyelim bilmem ne. Oğlum diyorum bir şey yokmuş falan filan derken abi güm etti. Karşıda amına koyayım, karşıya bir yere havan attılar. Bam etti falan. Bizimkiler zaten bembeyaz oldu. Yok biz gitmiyoruz Tuğrul, sen de gitme. Ben dedim ki kamerayı bana verin, ben taksiyle gideceğim.
Ben gideceğim de gideceğim. Taksi arıyorum yok, dolmuş arıyorum yok falan filan. O arada hava karardı. O belgeselin en sonunu izlerseniz orada böyle belgeselimsi diyelim. Suratındaki mutsuzluğu görebilirsiniz yani. Kuzey Güney belgesel de adı. Amatör öğrenci işi tabii yani. Tatlı ama izleyin. Benim ilk böyle yaptığım işlerden biri kendisi. Bu da böyle bir anımız. Hadi gidelim. Oradan biri de diyor ki kesin yaşanmıştır.
Hmm.
Yaşandı oğlum. Ben eksik bile anlatıyorum. Öyle düşünün siz yani.
Takipte kalmak için, yeni bölümleri kaçırmamak için sosyal medyadan takip konuşsam çok iyiyim aslında. Neyse, sosyal medyadan takip edip buradan abone olabilirsiniz, likelayabilirsiniz vesaire vesaire vesaire. Bye bye. Şeyi unuttum. Bildirimleri açın. Onu da yapmak lazımmış.